Merhaba, değerli dinleyiciler. Bugün, Rönesans döneminin önde gelen düşünürlerinden ve devlet adamı olan Thomas More'un klasik eseri, Utopya'yı konuşacağız. İlk olarak, yazar Thomas More'u ve dönemini tanıyalım. More, on altıncı yüzyılın başlarında yaşamış bir hümanist, devlet adamı ve filozoftur. Utopya, bu dönemin önemli eserlerinden biridir. Şimdi, Utopya'nın ne olduğunu anlayalım. Utopya, Ütopya kavramını popülerleştiren eserdir. Utopya, ideal bir toplumun tasviri olarak karşımıza çıkar. Utopya'da tasvir edilen toplumun özelliklerine bakalım. Adalet, eşitlik, eğitim ve iş bölümü gibi konular, More'un ideal toplum vizyonunun temel taşlarıdır. Utopya sadece bir ideal toplumu tasvir etmekte kalmaz, aynı zamanda döneminin toplumsal sorunlarına eleştirel bir bakış sunar. Kölelik, savaş ve din gibi konulara yönelik eleştiriler, eserin derinliğini artırır. Podcast sunucusu, More'un akıcı üslubu ve döneminin düşünsel akımlarına katkısı, Utopya'yı edebi bir başyapıt haline getirir. Eser, hem idealizmi hem de gerçekçiliği bir araya getirir. Utopya, sonraki yazarlar ve düşünürler üzerinde büyük bir etki yaratmıştır. Utopik düşünce, farklı toplum mühendisliği denemelerine ilham vermiştir.